Herkese yeniden merhaba. Duştan çıktım. Hiç belli olmuyordu. Şu an sabah biraz erken. Biraz sabahın körü. O yüzden gözlerim ve garip bir şekilde burnum şiş. Ama yapacak bir şey yok. Böyle benimle bir hafta ya da benimle bir gün videoları yerine benimle 3 gün videosu olacak bu. Gratis'le birlikte yapacağız bu videoyu. Gratis'le bu videoda benimle çalıştığı için çok teşekkür ederim. Gratis zaten hepimiz gibi benim de çok fazla girdiğim, çok fazla alışveriş yaptığım bir mağaza. Gratis kartım da var çok uzun zamandır. Sadece bence gratis alışveriş yapmak için değil ama böyle yeni ürünlere bakmak için, işte bir şeyler denemek için, elimizin üstüne swatchlamak için, dolaşmak için vesaire ya da atıyorum birini beklerken şöyle bir gezinmek için falan da çok güzel bir mağaza. Çünkü içinde kozmetik var, çünkü içinde bir sürü şey var. Yani ne bileyim benim pamuk almak için bile ya da ne bileyim kulak çubuğu almak için bile girdiğim yer gratis olduğu için bu video oldukça gerçekçi olacak. Zaten tüm ürünleri ben seçtim. O zaman hemen başlayalım. Duştan çıktım. Şu an saçım kendi kendine kuruyor diye umuyorum. Ne kullandım? Inecto'nun coconut şampuanını kullandım. Aynı şekilde saç kremini de kullandım. Bundan böyle bence çok az almanız yeterli çünkü bayağı kuvvetli bir krem olduğunu düşünüyorum. İçinde Hindistan cevizi yağı olduğu için. Hindistan cevizi yağını ben zaten saçımı sürmeyi çok seviyorum. Saçım kurumaya devam ederken ben bir yüzümü yıkayayım. Himalaya'nın Neem yüz temizleme köpüğüyle yüzümü yıkayacağım. Yüzünü silmek için her zaman kağıt havlu kullanın. Çünkü hijyenik ve çizmiyor yüzü. Himalaya'nın Nourishing Lip Balm'ını sürüyorum. Eclipse saç fırçası. Bacaklarıma ve kollarıma bir vücut losyonu sürmek zorundayım. Çünkü inanılmaz kuruyor öbür türlü. Bu da yine aynı kokudan coconut vücut losyonu. Önce şu mahvolmuş ojelerimden bir kurtulmam lazım. Benri'nin pompalı asetonunu kullanacağım. Benim en sevdiğim şeyler bu pompalı asetonlar. Çünkü çok rahat. Önce Wet n Wild'ın Base Coat'unu uygulayacağım. Ondan sonra da yine Wet n Wild'ın Wild Shine serisinden Ready to Propose rengini uygulayacağım. Bu zaten benim en sevdiğim böyle altın rengi metalik ojelerden. Üstüne de hızlı kuruması için Benri'nin oje kurutucu spreyini uygulayacağım. Şimdi bir şeyler almam lazım. O yüzden birazcık dışarı çıktım. İşleri bitirip Gratis'e gideceğim ayrıca. Ve oradan böyle bir şeyler seçeceğiz.
Bu benim en sevdiğim far paletlerinden bir tanesi. Özellikle şuradaki renk. Comfort Zone Wet n Wild. Gratis'in mottosu güzel bak kendine. Ben de güzel bakın kendinize diyorum. Her zaman bir şey almamıza bence gerek yok ama böyle reyonlar arasında dolaşmak, işte bir şeyler denemek. Ben biraz önce elimi bayağı bir palete çevirdim gördüğünüz gibi. Bizi iyi hissettiriyor bence. Günün yorgunluğunu bu şekilde atabiliyoruz vesaire. Benim de çok sık geldiğim bir mağaza olduğu için belki bir gün burada karşılaşırız. Biraz önce bir sürü takipçimle karşılaştım burada. Çok keyifliydi. O zaman ben gidiyorum artık. <laughs> Şimdi ofisteyim. Normalde eğer hiçbir yere çıkmayacaksam, bütün gün bilgisayar başında çalışacaksam, montaj falan yapacaksam makyaj yapmıyorum. Ama bir görüşmem olacak, bir toplantıya gideceğim. O yüzden makyaj yapacağım. Çok hızlı olmam lazım çünkü yarım saat içinde evden çıkmam gerekiyor. Daha atmam gereken 2 tane mail var. Ve bu makyajı bayağı 10 dakikada <laughs> falan yapmam gerekiyor. O yüzden çok az ürünle böyle hemen bir şeyler yapacağım. Biraz kapatıcı sürmem lazım. Gosh'un Click and Conceal kapatıcısını kullanacağım. Bu böyle somon rengi olduğu için benim şu mor göz altlarıma iyi olacak. Bu arada Eclipse'in böyle düz uçlu fondöten fırçasını kullanıyorum. Bir likit aydınlatıcı kullanacağım. Sleek'in aydınlatıcılarından Monaco rengi bu. Fokusluyor mu şu an? Burada böyle lila gri göründüğüne bakmayın. Çok güzel soğuk tonlu bir aydınlık veriyor. Şimdi göstereceğim.
Bunu şöyle hemen bir dağıtayım. Bu da Eclipse'in Stippling fırçası. Böyle büyük bir pudra fırçası alıyorum. Bunlar çok çok güzel. Eclipse'in bu yeni serisi. Böyle altın rengi falan. Şekilleri çok güzel. Şimdi bununla Gosh'un BB pudrasını çok az uygulayacağım. Çünkü hani bu kadar parlaklık gün içinde iyi olmayabilir. En azından T bölgemde. Tırnaklarım çok kısa ve ben bunu şu an açamıyorum. Çok az kontür yapacağım. Günlük makyajımda şuraya çok az kontür yapıyorum. Bunun için de Eclipse'in açılı allık fırçasıyla The Balm'ın Bahama Mama kontür pudrasını, bronzerını kullanacağım. Oldukça böyle soğuk tonlu güzel bir bronzer. Ve yine aynı fırçayla The Balm'ın Instain allıklarından Swiss Dot rengini uygulayacağım. Bunlar aşırı pigmentli ve çok kalıcı allıklar. O yüzden şu yeterli. Olmazsa olmaz adımlarımdan bir tanesi şeffaf kaş jeli.
Gosh'un
Rengini kullanacağım. Şöyle. Çok az far uygulayacağım. Bu benim oldukça merak ettiğim, çok övülen bir far paletiydi. O yüzden bugün The Balm'ın Meet Matte Trimony paletini kullanacağım. Aslında çok bir şey yapmayacağım. Çok da vaktim yok zaten. Çok kolay karıştırılabilen ve mat farlar olduğu için bunu tercih ettim. Matte Lin renginden çok az alıyorum. Şöyle bütün göz kapağıma bunu sürüyorum. Buradaki böyle sıcak orta tondaki kahveyi alıyorum. Matte Lopez. Bu sefer fırçanın ucunu alıyorum. Şu tombik far fırçasının. Aşağıda bu arada fırçaların adları vesaire hepsi yazıyor olacak. Şu an beni çok mutlu eden, dünden beri beklediğim çok güzel bir haberi aldım. Şu an tüylerim diken diken oldu. Yani daha açmadım, belki de düşündüğüm şey <laughs> değildir. Umarım düşündüğüm şeydir. Benim bu paleti seçmem nedeni şu iki renkti açıkçası. O yüzden buradaki bordoyla kirpik dibime çok az böyle bir belirginlik vereceğim. Matte Kumar bunun adı. Çok güzel, çok güzel. Biraz böyle tam kirpiklerimin dibine de koyu kahveden sürüyorum. Biraz daha belirgin olsun diye. Bunun da adı Matte Ahmet. Gerçekten öyle adı. Açılı bir eyeliner fırçası kullanıyorum Eclipse'den. Aynı zamanda alt kirpik diplerime de. Dirty Works'ın kirpik kıvırıcısıyla kirpiklerimi kıvırıyorum. Kıvıramadım.
Gosh'un Wonder Volume maskarasını uygulayacağım. Hiç topaklandırmadı. Bayağı beğendim. Yine Gosh'un Sweetheart isimli rujunu kullanacağım. Velvet Touch rujlardan bu. Böyle biraz morumsu. Günün en sevdiğim saatine geldik. Pijamaları, teknik olarak sabahlıkları giydiğimiz saat. Şimdi makyajımı sileceğim. Makyaj silmek önemli çünkü. BBT'nin Micellar makyaj temizleme suyu. Ben birazcık böyle bekletiyorum ki makyajı çözsün iyice diye. Ondan sonra ben akşamları makyaj yaptıysam eğer ya bir peeling yapmayı tercih ediyorum ya da bir maske yapmayı tercih ediyorum. Bugün Himalaya'nın bu meyan kökü özlü scrub'ını, peelingini kullanacağım. Aydınlatıcı peeling diyor bu. Bir sürü çeşidi var ama ben bunu seçtim. Bunun tanecikleri çok küçük. O yüzden yüzümü çizmiyor. Özellikle burun kenarları. Çene. Son olarak da Himalaya'nın kakao yağlı lip balm'ını sürüyorum. Bu Himalaya'nın lip balmları mat olduğu için rujun altına da çok güzel oluyor. Aklınızda bulunsun. Saçımı niye düzeltiyorsam yatacağım birazdan. <laughs> Yarın görüşürüz. Ve şimdi makyaja geçiyorum. Akşam makyajıma. Wet n Wild'ın Photo Focus far bazını göz kapaklarıma uyguluyorum. Hem makyajım daha kalıcı olsun diye. Daha sonra Sleek'in bu krem kontür kitini kullanacağım. Benimkinin rengi light. Hem göz altlarımı, burnumu, böyle yüzümün ortasını aydınlatıyorum. Hem de elmacık kemiklerime ve şakaklarıma kontür yapacağım bununla.
Eclipse'in bu fırçasını kullanıyorum. Fırçaların hepsi aşağıda yazıyor bu arada ürünlerle birlikte. Koyu renkle birazcık daha keskinleştiriyorum kontürü ve kontürün altında açık renkle daha da belirginleştiriyorum. Wet n Wild'ın bu bronzer yazan ama aslında aydınlık bir pudra olan ürününü kullanıyorum. Bu ürünün övgüsünü çok duymuştum ve gerçekten de çok güzel bir ürünmüş. <laughs> Daha sonra böyle yansımadan her yeri görebildiğiniz Sleek'in aydınlatıcı paletini alıyorum. Bu Solstice. Ben gümüş rengi paketlisini çok severek kullanıyordum. Altın renkli olanı ilk kez denedim ve bu daha böyle bangır bangır bir aydınlatıcı. Çok çok sevdim. Gördüğünüz gibi. Daha sonra Gosh'un şeffaf kaş jeliyle kaşlarımı tarıyorum. Sleek'in Oh So Special isimli far paletini kullanacağım. Bu böyle biraz pembe gül kurusu, rose gold tonlarında, kahve tonlarında bir palet. Benim çok sevdiğim tonlar. Katlama bölgemi birazcık belirginleştiriyorum kahverengiyle. Biraz hafif pembeyle de karıştırıyorum. Eclipse'in bu tombik fırçası çok çok güzel uyguluyor. Daha sonra birazcık daha ucu ince fırçayla daha koyu bir kahveyi yine katlama bölgeme ama birazcık daha dış köşeye uyguluyorum. Birazcık daha gözüme derinlik vermek için. Tekrar karıştırıyorum aynı pembe tonlarla, açık tonlarla. Daha sonra parmağımla bu çok güzel altın pembe yansımalı farı uyguluyorum. En çok pigmenti böyle ışıltılı farlarda parmakla alabiliyorsunuz. Dış köşeyi daha sonra koyulaştırıyorum aynı far fırçasıyla ve aynı koyu renk farlarla. Biraz daha dağıtıyorum, biraz daha uyguluyorum, biraz daha dağıtıyorum. Ve biraz daha dağıtıyorum. Eclipse'in açılı eyeliner fırçasıyla göz altımı da çok hafif belirginleştireceğim. Çok böyle dumanlı dumanlı yapmak istemiyorum göz altımı ama hafif böyle bir belirginlik olsun istiyorum kirpik diplerimde. Aynı tonlarda hem de böyle bütünlük sağlasın makyaj. Göz pınarlarımı yine Sleek'in aydınlatıcı paletiyle aydınlatıyorum. Birazcık da kaş altlarıma. Ve yetmeyen aydınlatıcıyı görebiliyorsunuz burada. Bana asla yetmiyor. Dirty Works kirpik kıvırcığıyla kirpiklerimi kıvırıyorum. Ve The Balm'ın Mad Lash maskarasını uygulayacağım. Bu gerçekten şu an en sevdiğim maskaralar arasına girdi. Şu an etkisini görebiliyorsunuz. Tek katta böyle oldu ve hiçbir şekilde akmadı bütün gece boyunca. Çok çok beğendim. Yine The Balm'ın Meet Matte Liquid Matte rujlarından bu rengi uyguluyorum.
Çok çok güzel, çok kalıcı, çok güzel böyle naneli çikolata gibi kokan rujlar bunlar da. Bu rengini özellikle çok sevdim. Her ne kadar zor karar verebilmiş olsam da. Ve bu dışarı çıkmadan önceki son halim. Elbisemi giydim, dizüstü botlarımı giydim çünkü çok soğuk. <laughs> Ve arkadaşımızın doğum günü yemeğine gidiyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.